Günaydın herkese.
Merhaba.
Erkenden kalktık. Saat kaç? Beş buçuk.
Batarya dolu.
Önce ben durayım, sana yardıma geleyim.
Yok ya, ne alakası var? Abi çıkışta alırız şeyde ya, yol, yol üzeri var.
Ben azdırıyorum, sana geliyorlar değil mi?
Ee, bana da yoruluyorlar ama koşamıyorlar bak.
Emin değildi de kaçmazsam kovalamayacaktı.
Ee,
Ben basmış bulundum. Ne döküyorlarsa yollara. Aman. Şşş, hayır. Evet.
bilirsin ayağını biraz yukarı doğru ayar yap.
Olur.
Ayağın altına sokarken çok
Bunlar size emanet. Biz çorba içip geleceğiz.
Tamam.
Sonra çay içeriz beraber.
Tamam gel.
Ne yapıyorsun? Nereye oturan? Ekmek istiyor musun İhtiyaç?
He Ali.
Tamam, dilimleyeyim mi? İstersen çiğneyip vereyim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel.
Nereye oturak? Yanınıza mı oturak? Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol. Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Sana bize çay ver sen.
Hmm.
Biz köylüyüz.
Var mı mal? Mal var mı?
Köyde sabah geliriz buraya.
Var.
Kaç tane?
Var işte kendi
Ha, köyden buraya geldiniz.
Evet.
kuvvetimize göre.
Ne, gezmeye mi geliyorsunuz, alışverişe falan mı geldiniz?
Var. Alışveriş alışmış yani günlük geliriz biz.
Öyle mi? Yakın mı köy?
Evet.
Hey, yirmi kilometre.
yirmi kilometre.
İyi.
Şap sizi de etkiledi mi?
Çok.
Mahvetti ya. Yani sadece burada değil, Türkiye geneli hep öyle oldu ya.
Korkuyoruz yani. Ya, şu anda yiyemiyoruz.
Çoğu telef oldu.
Vay anasını ya.
Evet, senin sözlerin hepsini aldım. Ha, YouTube'umu takip et, kendini izle. Kas kamerasıyla çekiyorum. Bu ondan daha güzel. Biz kenardan gidelim de gelip geçirmesin. Burası bir de aşiret köyünü dön. Ve herkes sola dönmek zorunda mı ya? Yürüyeceğim.
Aha gelip şurada. Hı hı. Aradığımız ciğerci de oradaymış. Erzincan'da sanayi köftecisindeyiz. Soğan, maydanoz, doğranmış soğan, közlenmiş domates ve biber, bir de baharatlar falan var. Usta geldi, köfte yapana, köfte gelene kadar boş durmayın dedi. Siz de bunlardan ezme yapacaksınız dedi. Küstün mü demin bana? on bir saatlik yoldan geliyoruz. Daha Kars'tan. Kırdıysam kusura bakma. Sivas Şarkışla'ya geldik. Arpaçay'dan hareket ettik. Sabah saat beş buçukta. Toplam yedi yüz elli sekiz kilometre. Hiç durmadan gelseniz dokuz saat yirmi dakika sürüyor. Bizim on bir saati falan buldu. Şimdi marketten kavun, peynir, üzüm falan aldım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.